Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün pudra rengi desenli yazmaya çok güzel beğeneceğiniz bir model hazırladım. Yazmanın içindeki renklere göre bu iplikleri kullanacağım. Yeşil ipliğim var. Altın Başak üç yüz altmış yedi numara. Yazmanın renginden ipliğim var. Soğan kabuğu rengim var. Mor ipliğim var. Altın Başak seksen yedi numara ve beyaz ipliğim var. Şimdi yapımına geçiyorum. Kenarın zürafalarını yazmanın kendi renginden iplikle geçmiştim. Aynı renk iplikle buraya düğüm atarak başlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Ortasından düğüm attım. İpliğimden bu kadar bırakarak yanındaki zürafanın içine battım. Fil dişini bu şekilde yaptım arkadaşlar. Burayı uzun bırakarak yanına biraz daha yapıyorum. Buraya on üç tane zürafa yapıyorum.
Fil dişlerinden yaparak devam ediyorum. Alt sırayı bu şekilde yaparak devam ettiriyorum arkadaşlar. Şimdi yeşil iplikle beş tane zürafa atlıyorum. altıncı zürafanın içine batıyorum. Bir zürafa atlayarak diğerinin içine batıyorum. Başa dönüyorum. dört tane bu boyda pırpır yapacağım. İpi üzerinden geçirerek baştaki pırpırın içine batıyorum. Yanındaki pırpırın içine batarak üzerine zürafa yapıyorum. Aynı şekilde diğerlerinin içine de batıyorum. Başa dönerek buraya da iki tane zürafa yapıyorum. Tekrar baştaki zürafanın içine battım. Üzerine bir tane zürafa yapıyorum. Ortasından düğüm atarak ipliği uzatıyorum. Yuvanın içine batıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bu boyda. Tekrar yuvanın içine batarak sonra düğüm atıyorum. Diğer tarafı çevirdim. Buraya da buradaki yapraktan yaparak devam ettiriyorum. Diğer yaprağı yaparak ipliği burada kestim arkadaşlar. Şimdi üzerinin yapılışına geçiyorum. Mor iplikle baştaki pırpırın içine batıyorum. dört tane pırpır yapıyorum buraya. Pırpırlar bu boyda. İpliği üzerinden geçirerek baştaki pırpırın içine batıyorum. Pırpırların içine batarak üzerlerine zürafalar yapıyorum. Dönerek baştaki zürafanın içine batıyorum. Bu sıraya da iki tane zürafa yapıyorum. Başa döndüm. Üzerine bir tane zürafa yapıyorum. Ortasından düğüm atarak ipliği burada kesiyorum.
Böyle bir badem yaptım. Şimdi beyaz iplikle de ortaya bir badem yapıyorum. Bu bademi de yaptım. Yanına tekrar mor iplikle bir tane daha yapacağım. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu. Buraya da diğer renkle bir tane daha yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelim bu şekilde. Rengiyle, görünümüyle çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Yapması kolay, gösterişli bir model. Yazmada da çok güzel durdu.
Bu modelin fiyatı dört yüz T L'den başlayabilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.